Nasılsınız diye soruyorum. Çoğunlukla şöyle bir cevapla karşılaşıyorum. İyi olmaya çalışıyorum. Bakın. İyi olmaya çalışıyorum. Bir sabrettim, <laughs> iki sabrettim, la havle dedim. Aman şimdi üstüne gitmeyin, üstlerine gitmeyeyim dedim. Aman şimdi dedim onları zorlamayayım dedim. Ama artık dayanamadım, sordum. Dedim ki, iyi olmaya nasıl çalışıyorsun dedim. Yani ne yaparak çalışıyorsun değil mi? Mesela İngilizce öğrenmeye çalışıyorum dedi birisi sana. Dersin ki yani ne yapıyorsun? Değil mi? İşte kursa gidiyorum, şu dersi alıyorum, yurt dışına gittim, bir hoca tuttum ondan sonra, değil mi? Kitap okuyorum, video izliyorum. Bir, bir aksiyon görürsünüz değil mi? Mesela ne yapıyorsun? Zayıflamaya çalışıyorum. Peki bunun için ne yapıyorsun? İşte spor yapıyorum, her gün on şınav çekiyorum, altı kilo, bir altı kilometre yürüyorum. Ee, işte on kere eğilip kalk, bir şey duymak istersiniz değil mi? Yani yoksa ne dersin ona? Yani pardon da nasıl yani? Değil mi? Nasıl? Yani sen nasıl çalışmış oluyorsun ki? Diye sorabiliriz. Ama genel olarak iyi olmaya çalışıyorum diyen birisine iyi olmak için ne yapıyorsun, nasıl bir çalışma yapıyorsun diye sorayım dedim. Sormaz olaydım. <laughs> Ya da iyi ki sordum. İyi ki sordum. Arkadaşlar biri hiç cevap veremedi. Biri hiç cevap veremedi. İkincisi dedi ki işte çok üstüme geliyorlar. Soruyorum. Kim üstüne geliyor? Yani üstüne gelmek ne demek? Böyle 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 üstüne mi geliyorlar? Tepene mi çıkıyorlar? Ne yapıyorlar? Değil mi? Bunun da cevabı geldiğinde çok şaşırtıcı bir şey oldu mesela. Çok üstüme geliyorlar.
İyi olmaya çalışıyorum. Bakın, iyi olmaya çalışan birisinin nasıl iyi olmak için neler yaptığını sorduğumda bir dua okuduğunu söyledi. Dedim ki, sen bu duayı ne zamandan beri okuyorsun? Dedi ki çocukluğumdan beri. E çocukluğundan beri okuduğum bu dua, bu yaşına gelmişin hala iyi olmaya çalışma durumunda seni sabitlemişse, yani değil mi? O zaman bir sorun olması lazım. Nedir sorun? Ya duanın ne olduğu konusunda yanlış bir bilgin var ya da okuduğun duanın ne olduğu konusunda yanlış bir bilgi var. Bir daha tekrar edeyim mi? Ya dua nedir diye sorduğunda ona yanlış bir cevap veriyorsun. Yani duanın ne olduğunu tam olarak bilmiyorsun. Ya da dua ne, hangi duayı okuduğunun farkında değilsin. Yani duanın adını biliyorsun, Arapçasını ezberleyip okuyorsun, fakat anlamını bilmiyorsun ve anlamı hakkında, içinde geçen kelimelerin anlamları hakkında on saniye bile düşünmemiş olman lazım. Yoksa, yoksa bunun bir sonucu olur. Zayıflamak istiyorum. Zayıflamaya çalışıyorum dese birisi. Dersin ki, ne yapıyorsun zayıflamak için? İşte ekmeği kestim, yürüyüş yapıyorum falan, değil mi? Hiçbir şey yapmıyorum. Diyor ki ben zayıflamak için bir kitap buldum. E ben o kitabı okuyorum sürekli. Bir de o kitap Fransızca olsun mesela. Fransızca bir kitap. Anlamını bilmiyorsun. Ve sonra çok şaşırıyorsun. Diyorsun ki Allah Allah, ben niye kilo vermedim acaba? Aynı şey. Yaratıcının göndermiş olduğu mesajın içindeki kelimelerin anlamları mı önemli? Kelimeler nedir? Bir anlamı taşıyan araçlardır. Dünya deyince, dünya kelimesi gözümüzün önünde neyi getirir? Dünyanın kendisini, değil mi? Yani sen dünya deyince aklında hiçbir şey canlanmıyorsa, diyelim ki sen Latince dünya diye bir kelime e, duydun. Canlanmaz ki. Kafanda bir şey canlanmaz. Ama Türkçe, Türksen, Türkçe dünya dediğin zaman gözünün önüne ne gelir? Dünya gelir. Yani kelime anlam kazanır, canlanır.
E demek ki sen yanlış bir çaba gösteriyorsun. İyi olmaya çalışıyorsun ya, çabalıyorsun. Çaban yanlış. Değil mi? Ya da e, kitabını okudun nasıl kilo verilir diye ama hiçbir eylemde bulunmuyorsun. Eylemde bulunuyorsun, habire yiyorsun mesela. Yine şimdi do- doğru çaba çok önemli. Bir diğeri arkadaşlar, sadece şikayet modunda olmak. Herkes benim üstüme geliyor. Tekrar ediyorsun. Herkes benim üstüme geliyor. Herkes üstüme geliyor. Herkes üstüme geliyor. Son günlerde herkes benim üstüme geliyor. Üstüme geliyorlar. Ona şunu sorsak. Üstüne gelmek ne demek? Yani sen herkes benim üstüme geliyorlar derken neyi demek istiyorsun? Arkadaşlar, olayı o kelimenin altında kişinin kastettiği şeyi, şeyi yaz, e, deşeleyince, eşeleyince, tavuk nasıl eşeler kendine bir yiyecek bir şey bulur, solucan bolucan. Biz de eşeleyerek neyi buluruz? Hakikati buluruz. Hakikati buluruz arkadaşlar. Eşeledik ve hakikati bulduk. Evet, kelimelerin frekansı var. Bitkileri, suyu etkiler. Ama insanı etkileyen şey anlamlandırmaktır, anlamdır. İnsan eğer düşünen bir varlık olmasaydı <clears throat> sadece frekanslar yoluyla değişebilirdi, dönüşebilirdi. Suya bin beş yüz kere sevgi dediğin zaman su dönüşür. İnsanın içindeki su da bin beş yüz kere sevgi deyince dönüşür ama senin alt beynin onu tekrar nefrete dönüşür. Dönüştürür arkadaşlar. Neyse, bu herkes üstüme geliyor ya da <clears throat> işte beni, beni, beni çok yoruyorlar, beni çok üzüyorlar falan diyen kişinin neden insanların onun üstüne geldiğini araştırınca ins-, insanların kendisine yaptığı şeyin aynısının duygusunu, bak aynısının duygusunu, yani müthiş bir öfkeyi kendi içinde barındırdığını ama bunun farkında olmadığını gördük. Yani insanlara ne kadar çok öfke, kin hissedersen sana o kadar öfke ve kin geri döner. Ya da, ya da ne kadar öfke ve kin sana dönüyorsa bil ki sende olan öfke ve kin sana geri dönüyordur.
Ama olaya yanlış bakıyorsun, dışarı doğru bakıyorsun, içeri bakacaksın. Dışarıdan içeriye, dışarıdan içeriye. Yani dıştaki şeyin içtekinin içteki şeyle karşılığını bulacaksın. Araştıracaksın. Sendeki karşılığını araştıracaksın. Ve ben bu duygusunu ona söylediğimde kişiler şöyle diyorlar. Eskiden böyle bir şey vardı ama ben onu hallettim. E halletmemişsin. Pandül öyle olmadığını söylüyor. Olaylar da zaten halletmediğini söylüyor. Öfke çekiyorsan öfkelisin. Nefret çekiyorsan nefret duyuyorsun. Ego o kadar enteresan bir şeydir ki. Buraya dikkat buyurun. Hayatında sorun varsa var olacağını bildiği için sürekli sorun yaratır. Çözülmez sorunlar, ama sorun öyle bir sorun olmalıdır ki ya çözümsüz olmalıdır ya biri bitince öbürü başlamalıdır ya da onu çözene kadar göbeğin çatlamalıdır, ölene kadar o sorunla uğraşmalısındır. Çünkü sorunla mücadele ettikçe senin ego canavarın şişer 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 devasa bir canavara dönüşür. Ve bu şişinme sırasında da kendisi gibi düşünen insanları etrafına çeker ve çok mantıklı argümanlar ileri sürer. Çok mantıklı. Seni ikna eder buna. Sorunla var olan kişilikler vardır. Problemlerle var olan kişilikler vardır. Zorluklarla var olan kişilikler vardır. Mücadeleyle var olan kişilikler vardır. Yani egoyla, egoları buradan bundan şey yapar, beslenir ve güçlenir. Bedenin nasıl gıdaya ihtiyacı varsa egonun da soruna ihtiyacı vardır. Ego soruna ihtiyacı olduğu için kendisi bu sorunu yaratır ama seni kandırır. Bak, hayat sorunsuz olmuyor. Bak birini çözdün, öbürünü, öbürü çıktı karşına diye. Bir de yine benzer kişiler bulursun etrafında. Aynı kafada tipler bulursun. Ondan sürekli beslenirsin. Bu vegan kızcağız nasıl açlıktan öldüyse onun tersine arkadaşlar onu bu kadar aşırı derecede e, ifrata kaçıran şey onun egosu işte. İlgi çekmek için. Bak ben herkesten farklıyım. Farklıyım. Bir sürü de takipçisi var. Şimdi o ilgi çekmek için, yani egosunun ihtiyacını karşılamak için yaptığı bu şey onun bedenini öldürdü. Bedeni değil, egoyu bırakacaksın, aç bırakacaksın. Ne yaparak?
Hayatta sorunlarla boğuşmak zorunda değiliz. Çözülmeyen sorunlarla boğuşmak zorunda değiliz. Her şeyin bir çaresi var. Yaratıcı düşünce keyifli düşünmeye çare. Yani bir olay olduğunda o henüz soruna dönüşmeden daha uzaktan onu gördüğünde, uzaktan onu gördüğünde bilirsin. Sonucu da şöyle olacak dersin, tedbirini alırsın. Sanki bazı problemleri çözemiyormuşsun gibi geliyorsa sana bil ki o egonun işidir. Boş işlerle uğraştırmak. Senin hayatında direkt hiçbir etkisi olmayacak lüzumsuz bilgiler hakkında sürekli konuşmak, öğrenmek ve dinlemek. Senin hayatında pratik hiçbir faydası yok. Bir de net değil, bilgi net değil. Atıyorum Mars'ta su var mı? Biri var diyor, biri yok diyor. Sen giriyorsun saatlerce Mars'ta su var mı yok mu falan filan. Senin e- e- evin susuzluktan kırılıyor ya da senin bedeninde su kalmamış. Az su içiyorsun mesela ise ne faydası var onun? Bir tanesi o. Lüzumsuz bilgilerle sürekli meşgul olup zihni doldurmak. İkincisi birbiriyle çelişen bilgileri almak. Biri diyor ki günde on kilometre yürü. Öbürü diyor ki hayır üç kilometre. Biri saçlarını her gün yıka diyor. Halbuki yıkarsan diyor saç diplerindeki yağlar diyor içe olur gider diyor falan. Çelişki. Yani birinin ak dediğini öbürü kara diyor. Seni onlarla da meşgul eder. Sonra çözülmez problemler içinde bırakır seni. Çözülmez problem. Seni hep imkansıza bağlar. İmkansız. Olmuyor. Yapamam. Yani getirir getirir bir duvarın çıkmaz sokağın önünde bırakır seni. Hep bir çıkmaz sokaklara girersin. Dördüncüsü arkadaşlar, hep başkalarından bir umut beklersin. Başkalarından bir umut beklersin. Ve hiçbir şey yapmadan atıl bir şekilde beklersin. Yani az önce söylediğim gibi iyi olmaya çalışıyorum. Ne yapıyorsun? Hiçbir şey yapmıyorsun. Atalete sevk eder seni. Beşincisi, başkalarını suçluyorsan biliyorsun, bil ki egonun esirisin, oyuncağısın. Başkalarını suçluyorsan. İşte on beş yıllık eşimden ayrıldım, işte şöyleydi, böyleydi. E sen çok narsistti, yeni moda şimdi. Çok, çok narsistti. E sen ya asıl o da gittiği yerde anlatıyordur eşim çok narsistti diye. Değil mi?
Devam edeyim mi? Egonun, e, egonuzun sizi yönettiğine dair. Bir diğer şey atalet içinde olmak. Böyle yarı uykulu, yarı uyanık. Yani sabah kalktın, akşama kadar bir bakıyorsun, doğru düz hiçbir şey yapmamışsın olduğunu görüyorsun. Bir hafta geçiyor, topla. Ne yaptım ben bu bir haftada de hiçbir şey yapmazsın, yapmamışsın. Ya da ya da kendinle ilgili hiçbir şey yapmamışsın. Hep başkaları için bir şeyler yapmışsın. O da egonun marifeti. Onlara yaranmak, onların sevgisini almak için. Hep başkalarına çalışmışsın. Onun banka işlerini halletmişsin, onu oraya götürmüşsün, bunu buraya getirmişsin. Öbürünü hastaneye götürmüşsün. Gitmişsin birinin derdini dinlemişsin. Kendin için bir şey yapmamışsın. Egonun marifetlerinden biri işte. Egonun marifetlerinden biri. Bir diğeri sürekli geçmişi düşünüyorsun. O bana böyle yaptı da şöyle yaptı da bilmem ne yaptı falan filan. Ya da gelecekle ilgili kaygılarım var. Ya böyle olursa diye başlayan cümleler kuruyorsun. Ya şöyle olursa ya da böyle olmasından çok korkuyorum. Bil ki ego senin e, parmağında oynatıyor. Bil ki ego seni parmağında oynatıyor. Bazıları diyecek ki peki ne yapalım hocam? İşte anlatıyorum. Hiçbir şey yapmadan önce arkadaşlar, eyleme geçmeden önce yapılacak en önemli şey fark etmek. Olayı fark etmek, anlamak.